Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evlerde kullandığımız çocukların ya da büyükler için, yetişkinler için alından ölçer, sıcaklık ölçer termometre görüyoruz. Weewell marka dijital non-contact termometredir bu. 15 saniye içerisinde doğru ölçümü verir. Ürünün içeriğini görecek olursak, görmek istersek dış kabı bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok kaliteli, hassas bir üründür. Yeter ki siz doğru kullanmayı bilin. Ürünün model numarası wtn550 R serisidir. Ekran ışıklıdır arkadaşlar. 15 santim mesafeden ölçüm yapabilirsiniz. Aynı zamanda üründe oda içinde ya da yüzeysel ölçüm yapma özelliği var. 0.1 derece ile 0.1 Fahrenhayt arası çalışıyor. Çözünürlüğe sahip. Yüksek ısı ve düşük ısı alarmı mevcut. Santigrat ve Fahrenhayt olarak seçim özelliği var. Aynı zamanda bu cihazda hafıza özelliği var arkadaşlar. 32 adet yapmış olduğunuz ölçümü hafızaya alır. Cihazın aynı zamanda ek özellik olarak kalibrasyon ayar imkanı da veriyor arkadaşlar. Yani bu cihazın yanlış ölçünü düşünüyorsanız cihazın parametresinde kalibrasyon ayarı da var. Şöyle bu yüzünü de gösterelim size. Ürün yaklaşık ölçüm yapılacağı alan içerisinde en az bir 15-20 dakika beklemesi gerekiyor. 15-20 dakika bekleme sonrasında iki adet ölçüm yeri var arkadaşlar. Body ve Surface olarak geçiyor. Surface yüzeysel, yani bulunduğunuz oda içerisindeki sıcaklığı ölçmek için. Body ise vücut sıcaklığını ölçmek için. Bir adet mode tuşu var. Yani cihazın ayar tuşu, yükseltme tuşu, düşürme tuşları var ve şurada da gördüğünüz gibi buzzer bip uyarısı var. Şimdi dilerseniz kutumuzu açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutu içeriğini çıkardık. Ürünün içerisinde farklılık olabilir. Benim ürünüm içerisinde bir adet saklama kesesi çıktı. Ağzı büzülebilir şekilde gayet çizilmemesini önleyen, rutubetten önleyici bir şey. 2 adet pili var arkadaşlar. Ürünümüzü ben zaten kullanmakta olduğum için pilleri değiştirdim. Sizdeki piller farklı olabilir. Ürün bu şekilde şeffaf bir kutunun içerisinde muhafaza olarak geliyor. Fazla bir ağırlığı yok. Ürün çok güzel. Şu kırmızı çizgileri ben yaptım. Çünkü şöyle tuttuğumuzda ölçerin hangi pozisyonda merkezi odak noktasını görmek istiyordum. Buradan da kamerada da görülüyorsa eğer tam merceğin ortasında beyaz küçük bir nokta var. O nokta çekim alanı, yani ölçüm alanı demek. Merkez odaklı çekmek isterseniz dikkat ederseniz böyle bir şey oluyor. Ürünün şu arka kısmında buzzer uyarı, yani bip uyarısı var. Ürünün sahte çeşitleri de çok arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken buradaki ürünün barkod numarasıyla kutu üzerindeki barkod numarası tutması gerekiyor. Bu ürün Fransa aslında weewell markası ama PRC üretimi arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi bir odaklama yapalım sizler için.
Evet, infrared olarak görüyorsunuz. Açma ve kapatma tuşu, ölçüm odak yeri arkadaşlar. Buradan ölçüm yapıyor oda içerisindeki. Bu şekilde basit biraz ama güzel, kullanışlı ve kaliteli bir ürün. Ürünü aynı renklerde ama başka markalarda görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ürünün seçeneği çok. Yani aslında üretici tek firma ama isim olarak satın alıp yaptırılmış ya da siparişli yaptırılmış. Ürünün pil kapağı, burada bir vidası var arkadaşlar. Bizdekinde mevcut değil. Pil kapağını bu şekilde ileri doğru ittiğinizde şöyle açılıyor arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken, ürünü yerleştirirken şu dip kısmındaki artı olan bölümü, burası eksi bölümü. Yani pillerinizi şu şekilde artı yönünde, şu şekilde eksi yönünde koyacaksınız. Koyup düz bastırıp geriye doğru çekiyorsunuz. Ölçerimiz hazır hale geliyor. Eğer ki yanlış modda ölçüm yaparsanız bu şekilde ekranda gördüğünüz gibi body yazısı, low yazısı görürsünüz. Şu altta logi 2, yani ikinci ölçüm yapıyor. Hata verdi. Şöyle yapalım. Vücut ayarlı olduğu için gördüğünüz gibi 35.5 derece 3. ayarı verdi. Sesli uyarı işareti ve derece sıfatında açık arkadaşlar. Eğer yapılan ölçemi görmek istiyorsanız yapmanız gereken şu iki tuşu aynı anda basmak. Gördüğünüz gibi ekranda çıkıyor. Buradaki parametreleri sıfırlamak isterseniz yapmanız gereken, tekrar yapalım. Kayboluyor çünkü. Düşürtme moduyla şu eksiye geldiğinizde mod tuşuna bir kere bastığınızda bu sesi duyduğunuzda hafızadaki yapmış olduğu bütün ölçümleri resetliyor arkadaşlar. Hafıza silme yöntemi bu. Yoksa 32'ye kadar ölçer. Sonrasında tekrardan en son ölçümü 1 sayarak devam eder. Vücut sıcaklığını ölçmek istediğinizde buton body kısmında, yüzey sıcaklığını veya oda sıcaklığını ölçmek istediğinizde surface kısmını alıyorsunuz. Şimdi ölçüm yapalım. Ölçüm yapmadan önce bu cihazı ölçüm yapmak istediğiniz alanda en az 15-20 dakika bulundurmanız gerekiyor aynı ortamda. Ve şu şekilde ölçüm yaptığınızda bulunduğumuz odanın sıcaklığını sol alt köşede hafıza numarası, sağ alt köşede sıcaklık derecesi. İkinciyi yaptığımızda yine aynı gördüğünüz gibi 0.2. Bu şekilde belli bir ısı tuttuktan sonra ölçüm yapmak istediğiniz yeri peş peşe bir 5 saniye aralıklarla 10 saniye aralıklarla tekrar ölçüm yapın arkadaşlar. Doğru ölçüm bulmak için bu yüzey ölçümü birimi.
Şimdi bu yapmış olduğunuz ölçüyü sıfırlamak isterseniz ekran otomatik standby konumunda kapanıyor. Şu yandaki yükseltme ve düşürme tuşlarını bastığınızda tekrar geldiğinde buradan alt düşürme başının logo yazısının göreceksiniz. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 oluyor. Mod tuşunu bir kere bastığınızda bütün yapmış olduğu ölçüm olarak hafızadakileri siliyor. Ürün ekran ışıklıdır arkadaşlar. Aynı zamanda ürünün mod menüsüne girmek için şu mod düğmesine basılı tutuyoruz arkadaşlar. Şu anda oda sıcaklık ölçümünde olduğu için F1 18.5 derece, F2 38.6 derece, F3 direkt hızlı geçiş yapıyor. 10 yani sesli buzzer aktif ediliyor ve bitiriyor arkadaşlar. Eğer bu işlemdeyken değişiklik yapmak istiyorsanız yukarı ve aşağı yön tuşlarını kullanıp tekrar mod tuşuna bastığınızda hafızayı almış oluyor. Şimdi body kısmına gelip mod düğmesini basılı tutuyoruz. F1 minimum sıcaklık ayarlı. Bunu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. 18.5. F2 maksimum sıcaklık uyarı bazı oluyor. 38.6. F3 ise kalibrasyon ayarı oluyor arkadaşlar. Burada yapmış olduğunuz vücut sıcaklığını yanlış ölçüyorsa, eğer ki bir sapma payı varsa buradan düzeltebiliyorsunuz bunu. Sapma payını düzelttikten sonra yukarı aşağı tuşları düzeltip tekrar farkı giderip mod tuşuna bastığınızda işlem açıyor. F4 fonu da sesli ya da sessiz olarak öyle örnek vereyim. Şimdi şuradan yan tarafından bastığınızda hemen kayboluyor. Şöyle yapalım. Off modunda bırakırsanız kapalı olur. Tekrar açtığınızda bu şekilde olur. Bastığınızda işlem bitiyor. Tavsiye edebileceğim, kullanabileceğiniz çok güzel bir cihaz arkadaşlar. Özellikle bebeği olanlar, çocuğu olanlar ya da evde benim bir ateş ölçerim olsun diyenler. Marka olarak çok iyi. Biraz ağırlığı var. Hani diğerleri gibi basit değil. Yaklaşık olarak 350 ile 500 lira arasında satılıyor bu ürünler. Alırken cihazın şu kutunun üzerinde olduğu gibi eğer araştırma yaparsanız farklı seçenekler göreceksiniz. Yazıların değiştiğini göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden farklılık oluyor. MTK Kuluçka olarak iyi seyirler dilerim. Videoların devamı için kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Herhangi bir ürünle merak ettiğiniz konular var ise ya da ürün alacak tavsiye istiyorsanız ya da bu ürünün alsam nasıl olur derseniz video açıklama kısmına, yorum kısmına yazmanız yeterli. Müsait olduğum en kısa sürede size geri dönüş yapar, yardımcı olurum. Zaten sistemde de WhatsApp numaram da belli. Oradan da iletişim kurabilirsiniz. Mesai saatleri içerisinde cevap verebiliyorum arkadaşlar. Gece yarıları falan arayan arkadaşlarımız oluyor. Kusura bakmayın. Bizim de uykuya ihtiyacımız var. Böyle sizler için weewell marka WTN550R serisini tanıtmış olduk. İyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.